Amına koyayım, köpeğe sıkmışlar.
Güngören Küba Güngören'de Küba Mahallesi diye bir yer var mı cidden? Chat, Güngörenler.
Emir abi Güngören değil misin ya?
Güngören küçük bir Aynı zamanda Brezilya değişik bir yer, ben bilmiyorum, hiç giremedim içine.
Var mı? Ne yaptı o? Ha, tamam. Selamlar.
Sen kimsin lan? Orospu çocuğu. Uçan yarak yazıyorsun.
Sabır sonu cinayet. Geceler boyu bastı felaket. İster mafya ister aşiret. Giriyoruz
Hadi seni var ya bu şarkıyla döveceğim kardeşim, bana hatırlat.
her yere Allah'a emanet. Helal aram dönüyor bu ticaret. Sokak mahkeme silah adalet. Sizde para bizdeki cesaret. Konuşuyor baba kopsun o kıyamet. Ama korkma titre can o tamam tamam. Aynen her gece falan filan.
Falan filan.
Mermiler tabancadan, tabi hızlı mermiler o amcadan. Gerginim biraz kafam duman. Bizde tek kural kazan kazan. Altın meyveler Natalya'dan. Oğlum sizin tacınız papatyadan ya. Söyle bana ne fark eder ha? Bir gün o evine ateş düşer. Sen iste kısalır o mesafeler. Baba sizi bekliyor teker teker ya. Söyle bana ne fark eder ha? Bir gün o evine ateş düşer. Sen iste kısalır o mesafeler. Baba sizi bekliyor
Bir iş yazdı, nasıl beğendim amına koyayım. <laughs> Niye oğlum beğenemez misin? Normal bir şey ya bu. <laughs> Allah Allah.
teker teker ya.
Ya illa biri ya topluluk beğenmedi diye sen de beğenmemek zorunda değilsin yani. Adam kendine şok oldu chatte ya.
Buyur. Arayan o belayı bir gecede bulur. Annemin duası hepimizi korur. Amcalar arıyor da bulamıyor kusur. Kaçıyor bak huzur ama artık yeter. Çıkamadık mahalleden ödüyoruz bedel. Bu aralar ellerimiz sabır taşı çeker. Gerekirse kardeşlerim şehir şehir gezer.
Oğlum bunu nasıl çekiyorlar ya bu kamera açısını? Kontrolde yapıyordu ya bir ara.
360.
He.
Şehir şehir gezer. Artık para değil kasıyorum ego. Çünkü çok ufakken yapıyorduk illegalde ciro. Onlar bizim gibi tartamadı gençliğinde kilo. Şimdi zirvelerdeyim bebeğim, takılırım solo. Gözümüz daha kara bu sefer deli gibi. Vururum inan bana Muhammed Ali gibi. Yaşarım hayatımı hem de paşa gibi. Bu sefer yağıyorum piyasaya mermi gibi. Söyle bana ne fark eder ha? Bir gün o evine ateş
Vallahi bak bu şarkı ben hiç böyle bir tarzda dinlemiyorum artık şu ara. Ama sardı. Ben dinlerim yani arada sırada. Yani kavgaya giderken falan dinlerim ben bunu, anladım ama sorun bakalım kavgaya gidiyor musun? Gitmiyorum.
Senin futbol
Harbi.
Ateş düşer. Sen iste kısalır o mesafeler. Baba sizi bekliyor teker teker.
Ben bir ara ne dinliyordum biliyor musun? Ben